Size bir şey olursa surların yıkılmasına gerek yok Vezir Hazretleri. Kahire zaten düşer.
He, Böri haklı Vezir Selahaddin. Sen bu işi bize bırak. Biz iki kurt beraber çözeriz.
Urfalı'nın akıbeti gelir aklınıza bilirim. Kimseye bir şey olsun istemezsiniz. Lakin olması gereken bu Vezir Hazretleri.
Çok uzadı artık. Son darbeyi vurup bitirmeliyiz.
Evet, evet bitirelim, bitirelim ki bu Kahire'nin güzelliklerine kavuşalım.
Hep birlikte saldırmalıyız. Askerler, hedef şehir kapısıdır. Hücum için hazırlanın.
Bana iyi kulak verin. Ya Mısır düşecek ve davamızın sancağına halel gelecek, ya da Mısır'ı düşmandan koruyup Kudüs'ün fethiyle müjdeleneceğiz. Attığımız, atacağımız her adım Kudüs için.